Bu videomuzda bitkilerin terleyerek atmosfere nasıl su verdiklerini gözlemeye çalışacağız. Şimdi bir e, ceviz ağacının yanındayız. Bu cevizimizde e, uç yapraklardan, dallardan bir tanesini şeffaf bir poşetin içerisine sokuyoruz ve şu şekilde bağlayarak e, bu dalın yapraklarının dışarıya bıraktığı suyu, terleyerek dışarıya attığı suyu atmosfere vermesini engelleyeceğiz ve poşetin içinde su biriktiğini görmeye çalışacağız. Yani bitkiler topraktan aldıkları suyu, aşağıda dere var, bol miktarda su çekiyor bu ceviz ağacı. Çektikleri o suyun önemli bir kısmını stomalarından, yapraklarından su olarak buharlaştırıyorlar. Az bir kısmını metabolik faaliyetlerinde, fotosentezde kullanıyor ama çoğu yapraklardan terliyor çünkü serinlemesi gerekiyor. Terleyerek serinlemeyi sağlıyor. Biz de bu gözlemde, deneyde bitkinin terleyerek atmosfere ne kadar su gönderdiğini tahmin etmeye çalışacağız. Birkaç gün sonra buna biriken suyu göreceğiz. Evet, beş gün önce poşetin içerisine koyduğumuz e, ceviz ağacını şimdi çıkartacağız. Şurada görüyorsunuz suyu, biriken suyu, terleme sonucu biriken su bu. E, normalde iki günde tamamlamak lazımdı. Biz biraz geç kaldık. Bakın burada yapraklar karbondioksit almadığı için, fotosentez yapamadığı için yapraklar bozulmuşlar. Hatta içindeki suyun rengini e, kaçırmışlar. Normalde şeffaf su oluyor burada. Evet, şimdi açıyoruz. Çözüyoruz daldan. Poşetimizi çıkaracağız. Elde ettiğimiz su. Bu su susuz yerlerde kalındığında zor durumda. Bakın elimizde poşet varsa su elde edebiliriz. Şu su tamamen bitkinin kökünden gelip tabiata bıraktığı su. Eğer poşet olmasaydı bu daha çok su bırakacaktı. Buharlaşamıyor çünkü bundan dolayı. İsterseniz bir de tadına da bakalım suyun. Evet, normal su, biraz saf su. Ee, hiç problem yok. Eğer yapraklar çürümemişse suyu içebilirsiniz, tüketebilirsiniz.